Bugün sizinle beraber PK XD'de babamın hesabına bir ev aldım ve o evi sizinle beraber düzenleyeceğiz. Şimdi gelelim. Şöyle geldik. Bir parça mobilya para aldık. Şimdi yeni evimizi görmek ister misiniz? İşte yeni evimiz bu. Şimdi biz bu eve bir odalarına bir bakalım arkadaşlar. Böyle büyük bir odası var. Bu arada babamın hesabında yüzünü böyle yaptım. Burada bir tane küçük bir oda var. Burada da bir tane oda var. Burada da bir tane oda var. Şöyle gidelim. Burada da bir tane oda var. Burada da mı oda var? Şöyle yani bir sürü oda var. 10 tane falan oda var. Şu an ben nasıl hasarımızı görelim. Şimdi önce bir eve gidelim. Sonra şöyle geçelim. Para ayıralım şöyle. Şimdi hangisini alalım seçelim. Önce şu büyük odadan başlayalım arkadaşlar. Şöyle döndürelim ekranımızı. Şimdi önce bu koltuklardan başlayalım. Çok paramız var. İstediğimiz koltuğu alabiliriz. Şimdi önce biz bu koltuğu alalım. Böyle duvara yaslayalım. Ne oluyor ya? Bu arada arkadaşlar videolarımı lütfen izleyin. Şöyle yapalım. Tamam. Bu oldu. Şimdi bakalım. Ben bir tane daha koyalım şuraya. Tamam, şimdi bunu alalım. Daha almayalım. Bu kadar yeter. Şimdi şu koltuk tarafından bir çıkalım. Çık. Çık. Şöyle koltuk aldık, bence almaya gerek yok. Şimdi yatak alalım. Yatak alalım. Yatak da bizim odamızda, bence şu küçük oda bize yeter. Böyle. Bu arada videolarıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İki yatak yan yana koyacağım. Eğer bir arkadaşım gelirse ikimiz yan yana yatarız.
Oldu. İlk PKX'de ben zor oturdum. Kıyafetim nerede ya benim? Ha var. Ya ben erkek değilim, ben kızım. Çok doldurmayalım arkadaşlar yataklarla. Çünkü daha bir sürü şey koyacağız odamıza. Önce odamız böyle yeter. Şimdi odamıza daha odaları koyacağız. Ne oluyor ya? Şöyle çevirelim. Her yere gitmek istiyoruz ama biz burada kıyafetimize hemen bunu diye giyiyoruz. O benim o kadar kıyafetimi almışsın arkadaşlar. Şimdi odaya girdik. Dur bakalım. Bence odaya yer kalmayacak ve başka odalara da geçeriz. Ben öyle tahmin ediyorum. Ne oldu ya? İşte kalk. Ya niye buraya yapışıyorsun sen? Yapışmayacaksın. Ben böyle bir gün yere yatıp mı yapacağım yani? Dur lütfen. Lütfen bir dur. Tam oldu diyorum arkadaşlar. Olmuyor. Şöyle biraz yakınlaştırayım. O kadar değil. Çok yakınlaştırmayalım yani arkadaşlar. Hı, tamam böyle güzel. Sonunda yazıyor. Niye yazıyor? Bir tane daha yok. İnşallah adamı böyle boş boş yere yapmıyor. Hı, tamam. Benim odam hazır. Yok, bir tane daha istemiyorum. Ya, benim odam biraz az olmadı mı sence arkadaşlar? Neyse. Şimdi oturma odasına geri gelelim. Neredeydi oturma odası? Şurada mı? Bakalım. Evet. En son burada kalmıştık. Bir kere daha döndürüyoruz. Arkadaşlar bu arada bu evde kaç tane oda var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane oda var. Ama yine iyi oda var. Yani parama yazık olmamış. Güzel.
Böyle. Şimdi bir tane de şuraya koyalım. Tamam, bir tane de yok. Bir tane mikrofon alırım evimde yani. Evim çok kadar güzel olmuş. Ama inşallah benim paramı boşa harcamıyorumdur. Ne oluyor? Bu kadar gidelim. Şimdi şöyle ne oluyor ya? Ne oluyor? Oralar çok güzel oldu arkadaşlar. Ben daha bir şunu yapamıyorum. Neyse bir tane yaparım mikrofon. Dondurma hayır dedi. Hayır hayır. İstemiyorum ben ya. Neyse biz sonra onu yapacağız. Şimdi daha bir şey eklemeyelim. Şundan ekleyelim mi arkadaşlar? Güzel. Durun. Tamam, tam yeri güzel. Yine para aldık. Almayalım. Burada ben. Mutfağı hazırlayalım. Mutfağı da küçük bir yere koyacağım. Tamam. Şimdi oturmak için arıyorum. Oturma. Oturmalar yoksa gitti mi oyundan? Tamam gitmemiş. Ben de gitti sandım yani. Şunu biraz çekiştirelim. Yaklaştıralım biraz ama çok da abarttım ben. Ben niye abartıyorum arkadaşlar? Elimden göremiyorum ki. Arkadaşlar elimden görünmüyor yani. Burada bir 40 saat harcayacağım galiba ben yine. Ha neyse. Böyle de güzel. Nerede bu ya? Hı. Nereye uçmuş arkadaşlar? Bak. Nereye acaba yaklaşırsanız bence oraya gidiyor. Tamam. Bu da güzel. Tamam, bir tane de gerek yok. Benim çok arkadaşım yok. Yani oyunda. Şimdi çok bir şey olur mu yani? Bence o kadar bir şey olmaz. Neyse biz biraz daha biz buzdolabı bakalım. Bir tane bulduk. İşimize yarayan.
Niye böyle ya oyunda? Duvar deyince kıt gidiyor. Ama ben bir tane istemiyorum şimdi. Buzdolap yani mutfak olmaz arkadaşlar. Ne oluyor ya? Tamam değdirmiyorum, değdirmiyorum. Tamam. Daha gerek yok bence. Biraz daha bakıyorum. İşte buzdolabı olarak şu inceyi alabilirdik. Neyse bu da iyi, bu da iyi. Kesinlikle bunu almalıyım arkadaşlar. Alalım. Tamam. Mutfak da bitti. Ne oluyor ya? Tamam mutfağı da bitirdik. Arkadaşlar bu kadar şey alacak mıyız yani? Aa, bu bizim telefonumuzda oynuyoruz. Bu babamın telefonu var. Ya sadık dost yok. Ne oluyor? Aa çok güzel. O zaman biz burada bir dekorasyon odası yapalım. Yok yok istemem ya. 2 Robux 2 kalıyor benim tek. Yok o kadar istemem. Ben güzel bir şey görmedim yani. Onu da yapamadık. Ne yapalım? Ya niye isteyeyim o kadar? Ya aslında arkadaşlar bir tane alsam mı lamba? Bir tane lamba alayım bence. Ben nereye asacağım? Kandırılmaymış. Yok yok ya. Tamam. Arkadaşlar bu dekorasyonlar nerede beni kandırıyor ya. Hani bir tane alayım ya. Niye her şeyi yapıyorsun söyle. 36 iki tane kalıyor ama çok da güzel ya. Ben siz de anlamıyorum ya. Ben bir dekor bulacaktım. Her şey çok pahalı. Tamam bunlar yine ne oluyor? Arkadaşlar bir bakalım. Sizin için deniyorum. İnşallah param boşuna gitmez. Neyse bir tane alalım. O kadar almayalım yani bilmediğim şey. Şunu alalım. Bu PKX'de var şu anda. Tamam.
Bakın bu yataklar çok güzel. Ben bunu başka bir yerde. Dünya mı? Yok ya. Ya niye bu karlar bu kadar saçma? Saçma derken çok güzel bir defekt. 400 liraymış, tamam. Ben bunu kendi odama alayım arkadaşlar. Ama kendi odama da alamıyorum. Ne yapacağım? O zaman ben direkt yatak odasına koyayım. Ay, yatak odası. Adı neydi? Hı, salona koyayım. Benim yatak odam var. Niye ben bir tane yatak odamı koyuyorum? Yani. Tamam. Neyse. Şimdi bakalım, yok. Bunu da istemem. Benim evimin odaları çok az kaldı. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oda kaldı ya. Bakalım, biz bunları almıştık. Uygun diyor. Bunları bir tane alalım. Bunları direkt benim odama götürüyorum. Tamam. Ne oldu? Şimdi bunlara da bakalım. Yok. Bunları almayacağım. Öbür odaları da doldursam mı acaba ya? Ama param bitiyor. Kötü diyor. Aa, eğlence diyor. Eğlenceden alayım. Şöyle ben şöyle girişine koyayım diyorum. Ya buraya koymayacağım. Arkadaşlar benim evime gelirseniz direkt böyle bir şey patlayacak bu arada. Korkmayın sakın. Bundan şöyle koyayım. Çok güzel bir şey. Her tarafa patlıyor. Acaba evimden dışarıya çıkar mı? Derler ki acaba burada ne oluyor? Öyle derler kesin. Neyse. Çok güzeldim. Şimdi biz bunları almaz mıyız? Alırız. Şöyle. O çok büyük. Ben bunu başka bir odama alayım. Bu odalarıma sığar mı? Şurası sığar mı bakalım. Bütün odayı kaplıyor resmen. Ne oluyor ya? Neden koydum ben?
Şimdi nerede olduğunu bilmiyorum, o yüzden alalım. Şimdi ha, buradaymış. Şimdi buraya gelelim. Tamam burası tamam. Ya ne oluyor ya? Ya ne oluyor ya? Yeter. Nerede bu? Arkadaşlar bu niye olmuyor? Tek benim elimde it gibi şey koyacağım ya. Niye olmuyorsun? Gel gel ya gel. Biz yasak gitti ya bu şuna şuna. Sen de gel şuraya. Gel ya. Tamam aldım yeter ya. İkide bir şununla uğraşıyorum. Tüm zekamı ona verdim resmen. Seni adamı seni alalım. Nasıl ya? Alalım. Bunları yapalım. Tamam. Şimdi öbür odalarımı nasıl yapacağım? Öbür odalarımı da bunlarla doldurayım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada duvar oldu. Acaba ne oldu? Benim odama mı geliyor? Ya benim odama geliyormuş. Düşünmedim. Tamam. Neyse benim odama geliyor. Bunu nereye koydum? Neyse arkadaşlar. Ya ben bu odaları nasıl dolduracağım? İkide bir soruyorum ama sonra dolmuyorlar. Şuna bir tane daha alalım. Şuraya şöyle şunlarla doldurayım. Şu iki odayı da bir şey uçma. Oh. Ben bir tane daha istemiyorum. Ama bu odamı da şurada şuraya ortasına kırayım. Yani buradan gelse istediğimizi yapabiliriz. Şimdi buraya da çizme yapalım. Ama çok uzak. Nerede? Alalım. Bir tane daha alalım. Alalım. Şöyle. Şimdi şunu yaptık. Ya yanlış yere Koydum. Ya ben niye ikide bir aynı yanlış yerlere koyuyorum şunu? Şunu çöpe atalım. Oldu. Şimdi bunu da oldu. O zaman ben şimdi çıkıyorum. Arkadaşlar gözümü kapatıyorum. Güzel mi? Güzel. Odam çok güzel. Araba alayım. 10 parça mobilya al. Tamam alalım. Seviye atladım diyor. Tamam. Üçüncü seviye. Para aldım. İyi. Aa! Gerçekten güzel arkadaşlar. Yani bu tipe biraz yakışmıyor ama yine de güzel. Yakışmasa da güzel. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Burada Ece ne var diyor. Ece ne var neyine bakmak istiyorum. Aa! Ne oluyor? Diyoruz. Ben boşuna mı aldım arkadaşlar? Ben bunu güzel bir şey her falan diye aldım. Neyse. Param boşuna gitti ama. Mutfağım da güzel. Arkadaşlar çok güzel. Öğrenmiyorum. Bakın kaykay vardı. Aa doğru ya. O adı telefondaydı. Neyse. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi biz bir tur atalım. Yani bir tur atalım. Ama güzel. Evimden çıkmak istemiyorum. Nasıl? Ya odama giremeyecek miyim ben şimdi? Tamam. Odaya girmek istiyorum ben. Havuz odamdaki bir tane havuzu çıkartacağım şimdi. Gibi gitti. Şimdi yakınlaşalım. Ama hangi odaya gittik acaba? Bu oda ha. Bu ne? Evet, ne? Bu odaya girdik. Tövbe bismillah. Hepsini çizeceğim arkadaşlar. Şimdi şuraya çıkıyorum. Ya neyse arkadaşlar. Şöyle bir fırlayalım. Sonrasındaki ya bu karakter, bu karakter ya. Ben bu karakteri düzenlemek istiyordum. Aslında babam bir kışkırtma yapsam mı, düzenlesem mi? Bence düzenleyeyim. Ben Da kışkırtma olur. Arkadaşlar sakın babama söylemeyin yoksa gider. Tüm sürprizimiz bozulur arkadaşlar. Saçımız güzel. Saçımızı bence değiştirelim. Yeni güzel bir şey yapalım. Saçımızı örgü yapalım. Tamam. Şimdi saçı geçtik. Şimdi üzerimize güzel bir şey yapmamız lazım. Bakalım bakalım. Buralarda biraz pahalı arkadaşlar tabii. Hello Kitty ya. Hello Kitty. Neyse bunu alalım kesin. Aslında bir gözlüğü bir çıkartalım bence ya. Evet. İnsanlar yüzümüzü göremiyor arkadaşlar. Ha. Kafamızdaki şey ne ya? Onu da çıkartalım. Ayakkabılarımız güzel. Ayakkabılarımızı çıkartmayalım. Etek olarak ne yapalım? Eteğimiz de uyumlu olması lazım tabii. Aslında ben bunu kendi karakterime benzeteceğim arkadaşlar. Biraz daha eteklerin sonu geldik. Param yetmiyor mu eteğe? Ya böyle bir şey olamaz. Ya niye benim hiçbir şey param yetmiyor arkadaşlar? Niye param yetmiyor acaba? Ben de kıyafet param yetmiyor. Boş kıyafet al. Gözlük almak istemiştim ama. Ama o kadar param yok artık. Seni almak istemiştim. Neyse çıkartalım. Yüzlere geçmiyor yani. Biraz ürkütücü duruyoruz. Değil yok. İyi yapalım. Hemen tatlı bir kız oldu. Ama paramız yeterli mi? Güzel. Bizim de alan çalıyor arkadaşlar. Evin beğeni. Bir beğeni al. Evinde bir yeni beğeni al. Evinde yeni beğeni aldık mı? Hayır almadık. Şimdi birazcık bakalım arkadaşlar. Köpeğimiz yok mu yani? Sadık dostumuz yok mu? O zaman ben hemen sadık Köpek dedim. Ya olmuyor neyse. Arkadaşlar, durun. Şöyle hemen şuradan çıkayım. Neyse biz bu videoyu sonlandıralım. Ben bunu yapacağım. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.